Merhaba arkadaşlar, bugün Gökhan'la birlikte Outlast Trials'ta speedrun yapmaya çalışacağız. Birinci bölüme zaten tek bölüm var şu an. Biz de onu speedrunlamaya, yani en kısa sürede bitirmeye çalışacağız. Speedrun'ın da anlamı bu kelime karşı, yani sözlük karşılığı. En kısa sürede bölümü bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve ikimizin birlikte kaçması lazım. Elimizden geleni yapacağız. Bakalım, yani güzel de olabilir, olmayabilir. Birazdan izleyeceksiniz. İyi seyirler. Stamina'yı düzenli kullanalım Gökhan Bey. Hadi bakalım.
Neyi beyefendi?
Stamina, stamina.
Stamina'yı.
Hı hı.
Hayırlısı, hayırlısı, hayırlısı.
Şu sağdaki solda bizi vurmak için bekleyen orospu çocuklarına dikkat et. Güzel.
<chuckles>
Zıpla zıpla zıpla.
Tavşan atlaması.
Arkanda düşman. Tam bir tane damage koş. Sende şey düğme. Aa, çıktı mı lan item?
Hiçbir şey yok.
Nasıl ya?
Bu R N G'den korkmaya başladım.
Nasıl? Düşman da önümüze spawnladı ya. Şöyle.
O çıkacak şimdi. O hep öyle zaten.
Neyse hadi. Hadi bakalım.
Şimdi ne yapıyoruz buradan çıktığımız zaman? Snitch alıyorsun.
Ben seni çalıyorum, sen lootla.
Ben biraz etrafa bak.
Sen hemen lootla. Hızlı ol. Sonra kapıya stamina sakla.
İkinci yerde bak. İkinci yerde baktığımız gibi direkt sen sola doğru yürü kanka başladığımız yerden. Anladın mı? Dimdik yürüme.
Tamam tamam.
Aldım bir tane.
Kapıya stamina sakla bu arada, ben öyle yapıyorum. Garaja koşmak için. Şişe buldum. Bak yanında pusuya yatmış piç. Güzel. Hadi umarım güzel şans çıkartırsın.
Aa, bu ilaç şişesiymiş. Ben dimdik gidiyorum gene.
Kanka ilk kapıda tuzak çıktı. Aa, bak.
Kanka bagaj kutusundan beni biri aldı.
Nasıl o?
Neden? Bagaj kutusundan biri çıkıp bana saldırdı.
Kurtuldun mu?
Kurtuldum.
Tamam, ben jene gidiyorum.
Sen değil misin?
Evet. Ben buldum bir tane.
Diğeri nerede ki?
Bilmiyorum, ben bir tane açıyorum şu an.
Bak Genfi diye biri var burada.
Ben boş ver onu.
Bulamıyorum diğerini.
Ben açtım.
Buldum buldum.
Buldun mu? Tam polis bende.
Tam polise koydum.
Birini yaptım.
Exit'e gidiyorum. Tamam. Kapı açık, kapı açık.
Tamam. Açacağım.
Hadi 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 hadi, bitti mi? Koşuya koş, kapıya koş, kapıya koş. Yakınlaşına söyle.
Ee, geliyorum. Yakınım yakınım yakınım.
Benim bir tık antidota ihtiyacım var bu arada.
Hayır kaldı, tut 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 tut. Hayır o anlamda yak- o anlamda yakın olduğunu fark etmedim.
Oğlum yakınım dedin.
Yani yakınım derken geliyorum anlamında.
Ya oğlum onu söyle dedim ben sana. Neyse gel.
Ben an o- fark etmedim onu.
Adama dikkat et. Ben delirdim bu arada yine. Tuzak yediğim için. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum. Come on bro.
Tamam sol sol yap sol yap.
Tamam ben soldan gidiyorum, merak etme. Kapıda tuzak var kanka, ben bu tuzağa... Ha, disarmlama varmış lan.
Bir tanesi crown.
Onu bildiğim iyi oldu sonunda. Diamond.
Crown'u buldum burada. Bana geliyor ama.
Alev. Alev sonuncuda.
Ee, kalp bu.
Kanka dolaptan biri atladı üstüme.
Kanka bu yok bir şey. Club.
Bir şeyle kurtuldum artık. Yapacak bir şey yok.
Aç.
Tavşan.
Buldun mu bir şey?
Evet, ay, arıyorum. Sen?
Ben bir tane buldum.
Tam ateşi buldum. Diamond kaldı herhalde değil mi? Crown'u buldun sen.
Evet.
Tam Diamond. Göz bu ya. Hadi bir Diamond lan. Gökhan.
Diamond'u buldum.
Buldun mu? Allah'ın kitabı.
Buldum herhalde bakayım.
Hadi bakalım.
Diamond aynen.
Tamam.
Git al sen şeyi. Zaten bende iki tane kapı var burada sadece.
Adre yok değil mi?
Hayır. Aldın mı sen adamı?
Adam nerede ki? Bulamıyorum. Heh, gidiyorum adama, dur.
Nerede?
Alıyorum.
Abi pilot atıyorum. Adrenalin buldum. Sana getiriyorum.
Getir getir getir.
Daha hızlı. Mayın gördüm. Mayına çarpıyordum az kalsın.
Ver ver ver.
Buna basabiliyor muyum? Kendime bastım.
Tamam bas sen sür o zaman. Tamam devi çekiyorum.
Şey yap ona.
Tamam ben ona şişe attım. Tamam çektim çektim. İttir sen rahat.
İtiyorum, itiyorum, itiyorum. Diğerini açmadın ama. Diğerini açman lazım ateşe. Acilen.
Tamam önünde mi?
Ateşe geldim neredeyse.
Tamam geldim, sıkıntı yok. Devi atlattım. Şimdi ben polis saklan şuraya, köşe sola hemen. Polisi çekeceğim. Tamam.
Geri sokmak lazım değil mi?
Tamam evet şuraya gir, şuraya gir.
This looks useful.
Tamam.
Ben hemen rigi yerleştireceğim o zaman. Sen çek.
Tamam. O gelene kadar azıcık elektrik vereyim. Tamam çektim. Tamam gir gir gir.
Söylüyorum. Attım bir tane, başlıyorum.
Tamam ver elektriği. Ver elektriği, ver elektriği.
Verdim.
Hey elektriğe gidiyor bu. Sana geliyor.
Ama oradan değil.
Ne oluyor ya? Kanka buglanıyorum. Ne oluyor? Tam bana vuruyor şu an. Bana vuruyor. Yapabilirsin.
Kanka Kensi diye biri beni bıçaklamaya geldi.
Evet. Fark ettim. Tamam yapabilirsin elektriği hala. Geliyor sana.
Ateş yedi, sis yedi.
Tamam devam et. Çok. Tamam burada da sis var. Gel. Bende sis var. Bende. Tamam yiyecek.
Koş.
Tamam. Bende. Aç eksisi. Aç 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 sen. Açtın mı?
Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Koş.
Tamam go. Amına koyayım. Bas bas bas.
Hadi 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 hadi.
Medicine ne yaşıyor ben onu anlamadım.
Kaç saniye kaç saniye?
dört, üç, iki, bir, sıfır koş.
Tamam, direkt gireriz ya.
Bence gayet okeydi.
Yani öyle olması lazım. Bakalım. dokuz dakika.
dokuz. Ya biraz Diamond, şey, Diamond'ı bulmakta biraz sıkıntı yaşadık da.
İyi ya, yeterli. Evet. Arkadaşlar biz dokuz dakikada bitirebildik. Yani daha da iyisi yapılabilir. Biz bazı yerlerde oyalandık gördüğünüz gibi. Bazı sıkıntılar yaşandı falan filan ama yine de okey bir süre. Teşekkür ederim video izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.